Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çok enerjik bir video çekiyoruz. Çünkü size haftalık vlog çekiyorum. Neden haftalık vlog çekiyorum? Çünkü bu hafta çok dolu bir hafta olacak ve ben de hazır video fikri bulmuş oldum. Yani bu arada telefonu biraz yükseğe koydum, boyum yetmiyor o yüzden. <laughs> Bu hafta size biraz yapacaklarımdan bahsedeyim. Öncelikle İstanbul'da olmayacağım kesinlikle. Silivri'ye gideceğim, Çanakkale'ye gideceğim, düğüne gideceğim ve bunları size bir haftalık vlog olarak sunacağım. Bu arada bugünden beri bavul hazırlıyoruz. Şurada bakın. Göremediniz bir saniye. Bu valizi hazırladım. Şimdi e, makyaj malzemelerim vesaire için küçük bir çanta hazırlayacağım. Hadi gelin hazırlayalım. Şimdi öncelikle size koyduklarımı gösteriyorum. Bir tane aseton koyacağım. Oje süreceğim için iki kere oje süreceğim. Çünkü iki tane düğüne gideceğim ve iki tane farklı renk elbise giyeceğim. Bir tane kırmızı oje. Böyle pastel. Bir tane de mavi oje. Koyu mavi. Şöyle. Bunları koyuyorum. Sonra makyaj malzemelerine geçiyoruz. Bir tane şöyle bir lipstick. Ruj yani. <laughs> Yani. Bir tane lip gloss. Bir tane fırça. Kapatıcı. Fondöten B B krem. Böyle bir far paleti. Böyle bir sürü renk var içinde. Böyle bir rimel. Bildiğimiz normal. Bir tane dip liner. Bu da pastelin. Son olarak Avon. Yok, son değilmiş. İki tane allık koyacağım. Biri likit allık, biri normal allık. Takı olarak da şöyle küpe alıyorum. Bir de düz beyaz küpe var ama onu bulamadım. Onu bulunca onu da koyacağım. Böyle. Küçük çantam bu şekilde hazır. Şöyle göstereyim. Böyle hazır. Şimdi aa, bir de şunu ekleyeceğim. Şu da sünger. Onsuz olmaz tabii ki. Bu arada bugün pazar günü, e, dört Eylül mü? Aynen dört Eylül pazar günü. Haftaya pazar günü <clears throat> bu vlogu bitireceğim. O zamana kadar bir sürü dolu dolu şey çekeceğiz arkadaşlar. Bu vlog bence şimdiye kadar çektiğim en güzel vlog olacak. İkinci günden herkese merhaba. Bugün pazartesi. Biz birazdan Silivri'ye gitmek için yola çıkacağız.
on dakikamız daha var. İsterse dışarıda oturun, ben çağırırım sizi.
Evet arkadaşlar, şu an Silivri'de ikinci günümüz. Ay dün hiç video çekmedim.
İkinci gün, ikinci gün, ikinci gün, ikinci gün.
Evet, ikinci gün. Şu an abimle Silivri sokaklarını geziyoruz. Sahil yani.
Silivri sokakları.
<laughs>
Hiçbir şey yok.
Köy.
Allah burayı niye yaratmışlar?
Değil mi öyle? Geziyorsun işte yani. Böyle geziyoruz.
Tam olarak nereye geziyorum? Çekebilir misin kardeşim?
Sahili geziyoruz. Birazdan ara sokaklara gireceğiz. Mağazalara gireriz.
Böyle gezemez.
Ne isterdin Emre Bey?
Mağaza yok ki, dondurma yok.
Kızım ara sokaklara gireceğiz bak çocuğum.
Ara sokakta yok burada. Bu ne? Köy. Gelir, gelirken de hiçbir şey yoktu.
Ya ne köyü ya? Köyde sahil mi var?
Dümdüz arazi geldik. Bütün İstanbul'u görüyordum çünkü dümdüzdü. O kadar.
Tamam, bu kadar yeter. Sus artık, konuştukça batıyorsun.
İnsan bile...
Şu an filodayız arkadaşlar. Abime bot bakıyoruz. Kendisi girmeden önce sövdü.
Deneyeyim mi?
Dene. Numaran okey mi?
kırk bir numara.
Mal gibi de olmuşum ama olsun. Çekelim bakalım. Şöyle turuncu bir bot beğendi. Güzel duruyor ha. Hayır, bence güzel duruyor.
Buraya gelirseniz bunu almayın. <laughs> Buraya gelirseniz bunu almayın.
Ne? Bence güzel duruyor.
O zaman o.
Ben alırdım yani erkek olsaydı. Niye beğenmedin ki?
Allah'ın seni erkek yaratmamasının bir sebebi var. Çektin mi o sözü?
dört yüz kırk T L.
O sözü çekmediysen bir daha söyle.
<laughs> Almayın, almayın. Hiç güzel değil, hiç beğenmedim.
Evet, manzara var.
Görünüyor musun? Şimdi A yüz birden Nescafe aldık. Nescafe miydi? Kahve işte.
Nescafe Express ama sponsor değil maalesef. Henüz küçük bir işletmeyiz de. İleride inşallah.
Büyüyeceğiz abisi. Herkes milyon olarak başlamıyor değil mi sonuçta? Bir de ben iki günde otuz abone oldum yani. otuz bir abone.
yirmi dokuzu senin yan hesaplar.
Hı-hı. Hepsini gösterebilirim sana.
Tamam göster. Benim yetmiş iki abonem var, hayır.
Ya. Ya benim daha kaçıncı videom bu? Ya oğlum ben fenomen olunca benden para isteyeceksin.
Hayır, senden para istedim.
<laughs> Görürsün sen gününü. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz.
Ha, arkadaşlar eve gidiyoruz.
Çok salak gibi geliyor. Sürekli her videoya arkadaşlar diye başlıyorum.
Salak. Çünkü salak gibi.
Alışkanlık oldu.
Bundan sonra hiçbir şey demeden başlayayım.
Samimiyetsiz duruyor, o yüzden salak gibi. Mesela video açtı ki evet şu an eve gidiyoruz.
Dışarıdan izlediğimde diyorum ki
Bizi izlediğin için teşekkürler, izlemenin amına.
dışarıdan izleyince diyorum ki bu mal ne yapıyor?
O zaman <laughs> öyle şeyler yapma, salak mısın?
Ama yani ne yapacağımı da bilmiyorum ya.
Giderim dön demesinler, geri dönmem.
Arkadaşlar şimdi eve geldik ama ev acayip kalabalık olduğu için abimle kaçtık. Yatak odasındayız. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum. Kuzenin arabasından elbisesini alacağım. O sırada size bir şeyler anlatmak istedim. Yarın düğünümüz var. Bugün Silivri'de ikinci günümüz. Dün hiç video çekemedim. Çünkü çekmeyi unuttum. Yarın birinci düğün, çarşamba günü, cuma günü de ikinci düğün. Hazırlık vlogunu falan çekeceğim zaten. YouTube kanalıma bir şey söylemek ister misin? Gerçekten atayım ha.
Alacak mısın gerçekten?
<laughs> Evet. Rezil ol.
Rezil oldum. Saçım nasıl olmuş ya? Saç yapmak için neler çektik. Kolay değil. Evlenmeyin.
Ah gözüm.
Evlenmeyin.
<laughs> Kendi evleniyor sanki.
Çok çok heyecanlıyım.
Kızlar.
Benim vardı. Burger'dan aldım.
Merhaba. Bak orada çık. Arkadaşlar geldik, düğün salonu mükemmel bir şey. Bekle. Ay şuraya bir çekeyim ya. Mükemmel ya. Bu da Ceren. Şirin.
Ana ana kurban sana, sevdiğim kızım sen bana.
Arkadaşlar düğün bitti. Ben de bittim. O kadar yorgunum ki yemin ederim. Hemen bayılıp uyumak istiyorum. Neyse, düğün çok güzel, çok eğlenceli geçti. Yani bildiğim bütün halayları oynadım. Çok oynadım. Hiç oturmadım yani. Sadece biraz üşüdüm o kadar. Çok moralim bozuk çünkü en sevdiğim kuzenlerimden birisi gitti. Evlendi. Ve iki gün sonra aynı kişinin düğününü Çanakkale'de yapacağız. Onun da vlogunu çekeceğim. Yani bu vlogun içinde olacak tabii ki. O zaman bugünlük çekeceklerim bu kadardı. Yarın falan ne çekerim herhalde. Çünkü hemen uyumak istiyorum. Arkadaşlar selam. Bugün Perşembe günü. Düğünden sonra hepimiz pert olduğumuz için hiçbir video çekemedim. Zaten ee, on iki gibi falan anca müsait olduk. Dışarı falan çıktık kuzenlerimle. Şimdi eve geldik, oturuyoruz. Yarın bir daha düğün var ama bu Çanakkale'de. Ona giderken çekeceğim. Ve bu sefer düğünde biraz daha video çekmeyi düşünüyorum. Bu seferkini az çektim çünkü.
İnşallah. Gelinime gelinime maşallah. Aha, Nuri teyzemin fotoğraflarına geldim.
Ben Nuray Kılıç atmış.
Bana yeni çıktılar valla. Anneminkiler bende görünmüyor bu arada.
Afiyetle yiyordu.
Annem beni sildi mi?
Evet arkadaşlar, şu an Ceren kuzenimle sahile gidiyoruz. Akşam saat yedi buçuk. Ay, alttan çekince de gıdığım çıkıyor. Evdeydik. Şimdi sahile gidiyoruz.
Film izledik.
Evet.
Babam dedi ki "Fi- bir sahile gidin annemlerin yanına.
<laughs> O kadar detay vermene gerek yok. Şimdi geziyoruz arkadaşlar. Ay'a bakın. Bugünden beri de sahilde geziyoruz değil mi Ceren?
Efendim?
Bugünden beri sahilde geziyoruz değil mi?
Evet.
Bir türlü eve giremedik maşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an kaliteli espriler yapıyoruz. Kanat ve pirzola.
<laughs> Gerizekalı. Söyleyip durmam. Bozuyorum orucumu.
Ya ben burada oturmam lazım benim.
Niye?
Okuyamam ki hiçbir şey.
Neyi okuyacaksın?
Mal gözlüğünü de mi getirmedi?
Ha?
Alt yazılı izleyeceğiz ya.
Az yazayım mı okuyacaksın? Ee, yo ben okurum.
Sen de mi okuyamazsın yoksa? Okuma yazma bilen birisi okur yani. <laughs> Hesap bilmediği için, cahil olduğu için okuyamıyor.
Arkadaşlar selam. Bugün ikinci düğün günü. Biz Çanakkale'ye gideceğiz şimdi. Sabah saat kaç? onu yedi geçiyor. Şimdi birazdan yola çıkacağız arabalarla. Ama ben önce A yüz bire yetişmeye çalışıyorum.
A yüz bire gideceğim. Ondan sonra yola çıkacağız. O vlogları da çekeceğim. Oha, ışık çok güzel vuruyor. Allah belanı. <laughs> Evet, arabayı Kerem sürüyor arkadaşlar.
Ben araba sürebiliyorum. Ben şimdi bizim arabayı süreceğim.
Ben hayatımda bir kere araba sürdüm. O da Serdar amcamın kucağında direksiyon tuşu böyle. Arkadaşlar şimdi Tekirdağ'da mola verdik. Lavabodalar mı?
Kahve. Kahve bitti. Alayım bir tane sana. Ama şey çantam <laughs> arabada.
Evet, bir tane hayranım beni e, şeyde buldu. <laughs>
Arkadaşlar Şirin Hanım'ı bulabildim. Yok, çok mutluyum.
Yo, sen paylaş.
Çanakkale'ye giderken karşılaştık.
Evet, bir tane mola yerinde. Tekirdağ'da biz lan, nerede gidiyoruz?
Bu ne?
Opet'teyiz.
Allah Allah, gerçekten mi?
Burası Shell, Opet değil.
Param bitti. Evet, Şirin'le Çanakkale yolculuğu.
Vlog vlog vlog. Evet, küçük bir talihsizlik. Lastik patladı.
Evet arkadaşlar. Lastik yok.
Şurayı çekersen.
O kadar binerse patlar.
Abin al.
Uyduru kurgu yaptığını düşünmesinler.
Aynen.
Arabanın plakasına bak Ceren Aynur.
Otoban servisi.
Yolda panik Şirin. Tekerimiz patladı. Sevgili YouTuber arkadaşlar.
Talihsiz kuşlar gibi bekliyoruz.
Ne kadar da kalın giymişsin ki. Aynen ya.
Kalın değil, ince ya bu.
Kalın ya. Kalın.
Milona mı? Ne oluyor lan?
Girişi de kesinlikle video atıyorsun.
Pasta geliyor.
Evet, pastayı da alabiliriz. Burak Bey. Kocaman alkışlar geliyor ve damat Bey için geliyor.
Arkadaşlar selam. Bugün düğünden sonraki gün, yani bugün cumartesi. Dün gece üç buçuk gibi eve geldiğimiz için video hiç çekemedim. Direkt uyudum. O yüzden video çekemedim. Biz birazdan eve gitmek için yola çıkacağız. Hazırlanıyoruz şu an. Öyle. Canım kuzenim gitti, çok mutsuzum. Şu an bir tane benzinlikte durduk. Ay, bir saattir yoldayız. Çok trafik var. Değil mi anne?
Kime diyorsun ki?
YouTube, YouTube, YouTube.
Evet, çok trafik ve bayıldık yani.
Şuramdaki şey çok kötü.
İstanbul'un trafiği bitmiyor maalesef.
Bitmeyen İstanbul trafiği.
Hangi evet, hangi saatte çıkarsanız çıkın illaki trafiği yaşayacaksınız yani.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Saat sekiz buçuk, yemek falan yedik. Oturuyoruz. Bayağı yol trafik olduğu için biraz geç geldik ama şu an evdeyiz. Şimdi bavulumu falan yerleştirdim. Üstümü değiştim. Öyle dinleniyorum birazcık. Saat on buçuk oldu. Bir haftadır geberiyorum yani. Sabah erken kalk, akşam <laughs> geç yat, günün yorgunluğu vesaire. Çok yoruldum. O yüzden iyice dinlenmek istiyorum. Çünkü zaten öbür gün ay cenazem var. Bu vlogu yarın bitireceğim arkadaşlar. Bence gayet dolu dolu bir vlog oldu. Yani iki düğünü de bayağı çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Yarın da odamı falan düzenleyeceğim. Öbür gün zaten okul açıldığı için okula hazırlık vesaire de çekerim. Ondan sonra kapatırım artık videoyu. Hı. Saat on ikiye çeyrek var. Şu an müzik dinliyorum. Öyle takılıyorum. Birazdan yatacağım. Saçım başım her yerim dağınık. Şuramdan da bir yara çıkmış ama çok sinirim bozuldu. Okul açılana kadar bunu yok etmem lazım. Arkadaşlar günaydın. Bugün pazar günü. Saat şu an iki buçuk. Ben iki saat önce kalktım. Kahvaltı falan yaptım. Şimdi oturuyorum. Birazdan odamı düzenleyeceğim. Bu arada şunu da soydum. Ay. Şimdi buradaki posterleri çıkartacağım. Çünkü buraya gardırobu koyacağım. Yatağımı da karşıya alacağım. Yani odamın şeklini değiştireceğim açıkçası. Şu an çıkarttım ama beyazlar olduğu için o beyaz lekelerin üstüne gri boyayla tekrar boyadım. Kuruyunca eski şuradaki gibi oluyor. Öyle. Arkadaşlar şimdi annemle markete gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Ne alacağımızı ben de bilmiyorum ama gidiyoruz işte. Evet, en sevdiğim kısım. Şunlardan üç tane. Bunlardan üç tane. Bir de şunlardan alacağım.
Şimdi okul için birkaç bir şey aldım. Annem de peynir falan alıyor, onu bekliyorum. Marketten çıktık, annem başka bir markete girdi, onu bekliyorum. Ay bir alışverişe beş yüz elli T L verdik. İçim yanıyor resmen. Ben de birkaç bir şey aldım okul için. Onları da eve gidince gösteririm. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Çok yoruldum. Size aldıklarımı göstereceğim şimdi. Şöyle kamerayı şuraya şey yapayım. Şimdik. Zaten ucuz indirimli fiyatlarını aldık e, marketin özel kartıyla. Bir tane böyle bir not defteri aldım. Çizgili, küçük. Üstünde Wonderful Day yazıyor. on üç liraydı bu. İndirimli fiyatı on üç. Bir de böyle bir lip balm aldım. Böğürtlenli, çok güzel. Bu da on beş liraydı. Yine indirimli fiyatı. Bir de daha yeni aldığım e, birkaç tane kalem var. Hepsi buradan aldım. Onları da göstereyim size. Şöyle bir tane Rotring seti. otuz beş lira falandı bu. otuz lira mıydı? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Şöyle e, Pensa'nın renkli kalemleri. Onlu sanırım. Evet. Onlu. Bunlar da otuz beş liraydı. Çok ucuzdu gerçekten. Mesela bunların bir tanesi markette demin gördüm on beş liraydı. Ben beş tanesini otuz liraya aldım. Böyle işte bunları da e, geçen günlerde almıştım. Bence çok iyi oldu. Böyle yani. Böyle küçük bir okul alışverişi yaptım. Ay. O kadar. Arkadaşlar şimdi birazdan dayımı görmeye gideceğiz. Çünkü dayım yarın geri köyüne dönüyor. Konuşamadım. beş dakikaya çıkacağız. beş dakika içinde okul çantamı hazırlayacağım. Hemen. Bir tane büyük defter. Çok bir şey koymadım zaten. Bir tane not defteri bugün aldığım. Bir de kalemlik hazırlayacağım şimdi. Rotring setimi koyuyorum. Hızlı olmam lazım. Şöyle. Bir iki tane renkli kalem alayım. Pembeyi de alayım. Şöyle üç tane renkli kalem aldım. Hmm. İki tane de şöyle fosforlu kalem koyuyorum. Bunları buraya at. Bir de cüzdanımı. Çantam hazır. Şimdi çıkıyoruz. Acil çıkmamız lazım çünkü. Onu ilk gördüm de dedim benim olsa aşkım. Çınar'da bireylerimi evde bırakıp aşağı kaçtım.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Saat on buçuk civarı. Ben birazdan duş alıp yatacağım. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu haftalık vlogumu beğenmişsinizdir. Sizin için dolu dolu bir hafta geçirdim. Ve bu haftayı vlog haline getirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Daha fazlasını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.